Sitem etti o yar bana, ne de gül finar oldu. Sitem etti o yar bana, ne de gül finar oldu. Şimdi gönül yaslı kardeş, kederle dertle doldu. Kederle dertle doldu. Digel hain, digel zalim, gel gör ki ne haldayım. Viran oldu gönül bağım, her gün bin figandayım. Digel hain, digel zalim.
Aman aşamadım şu dağların ardını, bulamadım da sıla gelin senin yurdunu, güzel yarim yurdunu yurdunu. Kimseler bilmez de bu garibin derdini, dağlara dağlara da zalim felek, dağlara dağlara dağlara. Yolumu düşürdüm de zalim ellere, gurbet ellere, hain ellere, ellere, ellere. Bir tanem aman, ben öldüm tamamen.
Sen benim canımdın canım, dağda maralım ceylanım. İlk baktımdın alın yazım, acımadın vicdansız. Sen benim canım.
Canım annem, ana yardır, ana yardır, ana gül, ana bahardır.
Sensiz nice tökezledim, nice yolunu gözledim. Yetti artık, çok özledim. Geliyorum canım anam.
Olur da bir gün benden helallik istemeyi düşünüyorsanız aklınızdan bile geçirmeyin. Çünkü ben beni üzenleri Yaradan'a havale ettim. Beni üzen hiç kimseye hakkım helal değildir.
Sitem etti o yar bana, ne de gül finar oldu. Sitem etti o yar bana, ne de gül finar oldu. Şimdi gönül yaslı kardeş, kederle dertle doldu. Kederle dertle doldu. Digel hain, digel zalim, gel gör ki ne haldayım. Viran oldu gönül bağım, her gün bin figandayım. Digel hain, digel zalim.